Anne baba yağmur yağıyor ya, ıslanıyoruz, ne yapacağız biz? Of ya, yağmur yağıyor.
Lanet olsun. Evimiz yandı ve sokakta kaldık. Ne yapacağız biz?
Keşke evimiz yanmasaydı bey ya. Şuna bak ya, yağmurun altında kaldık.
Evsiz kaldık biz. Ne yapacağız şimdi?
Ben evimi özledim baba. Ben oyuncaklarımı özledim. Ben yağmurda ıslanmak istemiyorum.
Keşke evimiz yanmasaydı ya. Of ya.
Merak etmeyin ailem. Sizi yağmurda ıslatmayacağım. Hadi binin sırtıma.
Yaşasın, babamın sırtına bineceğiz.
Yağmurdan korunmamız lazım.
Arkadaşlar kimse beni sevmiyor. Kimse benim kanalıma abone olmuyor. Eğer siz beni seviyorsanız ne olur abone olun. Videoya da like atın. Ben sizi çok seviyorum. Hadi videoya devam edelim.
Sizi nereye götürsem acaba? Merak etmeyin ailem. Sizi ıslanmaktan kurtaracağım. Acilen bir yere saklanmamız lazım. Aha, işte orada bir mağara var.
<laughs> Şu evsiz salaklara bak. Evsiz kalmışlar. <laughs>
Lanet olsun. Biz artık evsiz olduk ailem. Artık bir evimiz yok. Bu mağarada yaşayacağız.
Olsun babacım. Annem ve sen yanımızdayken ben her yerde yaşarım. Evimiz olmasına gerek yok. Ben sizi çok seviyorum.
Evet aşkım, seninle her yerde yaşarım ben. Mağarada bile.
Sizi çok seviyorum canım ailem. İyi ki varsınız.
Baba ben çok acıktım ya. Ne yiyeceğiz ya? İki gündür hiçbir şey yemedik ya. Çok açım ben anne baba.
Tamam oğlum, sen hiç merak etme canım oğlum. Ben gidip av yapacağım. Siz burada bekleyin beni. Ormana avlanmaya gidiyorum.
Baba dikkat et, yağmurda ıslanma sakın.
Dikkat et kocacığım.
Hepsi benim suçum. Benim yüzümden ailem evsiz kaldı. Şimdi av yapmam lazım. Acilen yemek bulmam lazım. Çocuklarım çok aç. O da ne? Orada bir eşek gördüm. Bu eşeği gidip avlamam lazım. O eşeği avlayacağım ve aileme götüreceğim. Gel buraya eşek. Seni şimdi yakalayacağım.
Lan ne oluyor kardeşim? Lan bu da ne? Gelme, gelme King Kong, hayır.
Kaçma eşek, buraya gel. Sana buraya gel dedim eşek. Seni yakalayıp yiyeceğim.
Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Hoppa! <laughs> Ne oldu kardeşim? Yakalayamadın işte beni. <laughs>
Beni tuzağa düşürdün seni lanet olası eşek.
Kardeşim sen beni yakalayamazsın ki. <laughs>
Seni eşşoğlu eşek. Beni buradan çıkar seni eşşoğlu eşek.
Vallahi kardeşim eşek ben miyim yoksa sen misin anlayamadım ya. <laughs>
Seni eşek, çıkar beni.
Hadi kardeşim gidiyorum ben, bay bay. <laughs>
Lanet olası eşek beni buraya düşürdü. Ben şimdi ne yapacağım?
Anne babam hala gelmedi ya. Kesin başına bir şey geldi babamın ya. Of, ne yapacağız biz?
Oğlum dur, hemen panik yapma ya, baban avlanıyordur. Hem baban çok güçlü, ona hiçbir şey olmaz.
Ama anne şimdiye kadar gelmesi gerekirdi ya. Of ya, kesin babamın başına bir şey geldi. Ben babamı aramaya gideceğim.
Ay olmaz oğlum, delirdin mi sen, bu yağmurda çıkılır mı dışarıya? Otur bakayım, baban gelir birazdan.
Bu lanet yerden nasıl çıkacağım ben? Olamaz. Yağmurda ıslanıyorum. Hayır, şimşek çakıyor üzerime. Hayır, lanet olsun. Yardım edin. Yardım edin, burada kaldım.
Lay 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 lay. <laughs> Hava bugün çok güzel kardeşim. <laughs> Ne yapsam acaba ya? Allah Allah. Bu da ne lan? Ulan bu ne böyle? Kardeşim siz bu mağarada ne yapıyorsunuz böyle?
Bu ses de ne? Anne eşek geldi. Eşek geldi mağaramıza anne. Eşek hoş geldin eşekçi.
Hoş bulduk kardeşim, ne yapıyorsun sen?
Biz evsiz kaldık. Bu mağarada yaşıyoruz. Babam da gitti gelmedi. Babamı bekliyoruz.
Ne, evsiz mi kaldınız kardeşim? Çok üzüldüm size.
Evet eşekçik, başımıza gelmeyen kalmadı. Bizim evimiz yandı. Sonra her şeyimiz yok oldu bizim. Bu mağarada yaşıyoruz. Şimdi de babam kayboldu.
Şey kardeşim, ben senin babanın nerede olduğunu biliyorum galiba.
Gerçekten biliyor musun babamın nerede olduğunu? Nerede söyle, başına bir şey mi geldi lütfen?
Şey kardeşim, ben senin babanı tuzağa düşürdüm ya.
Ne dedin, tuzağa mı düşürdüm dedin? Neden böyle bir şey yaptın eşek?
Kardeşim ben nereden bileyim sizin babanızın olduğunu ya? Bilmiyordum.
Kötü eşek, niye babamızı tuzağa düşürdün? Sen kötü bir eşeksin. Kötüsün sen, kötü.
Hayır kardeşim, ben iyi birisiyim aslında ya. Sizin babanız beni avlamaya çalıştı, beni yiyecekti.
Babam bize yemek almaya gitmişti ya. Demek ki seni getirecekmiş bize.
Kardeşim ben size çok üzüldüm. Gel seni babana götüreyim, babanı kurtaralım.
Tamam hadi gidelim, babamı kurtaralım. Anne gidiyorum ben.
Ay ben de geliyorum babanızı kurtar.
Tamam kardeşim, atlayın sırtıma hadi. Hadi kardeşim gidelim bir an önce, babanız ölmesin. Hadi kardeşim koş koş, babanızın başına bir şey gelebilir. King Kong bekle kardeşim, seni kurtarmaya geldik. <gasps>
Ay ne oluyor eşek, söylesene.
Kardeşim hayır, bakamayacağım ben buna. Hayır bakamayacağım.
Ne oldu King Kong'a, bir şey mi oldu yoksa? Çekil şuradan. King Kong iyi misin aşkım? <gasps> Bu ne? King Kong hayır.
Anne ne oldu, babamın başına bir şey mi geldi ya? Ben de bakacağım, çekilin. Baba baba iyi misin? <gasps> Baba. <laughs> Babacığım. Babama ne olmuş böyle? Babam ölmüş. Hayır. <laughs>
King Kong canım kocacığım, neden öldün? Neden bıraktın bizi? Hayır.
King Kong.
Babacım hayır. Oh, baba. Seni öldüreceğim eşek. Hep senin yüzünden oldu bunlar. Sen yaptın babama. Seni geberteceğim şimdi.
Kardeşim hayır dur, benim bir suçum yok ya, ben ne yaptım Allah Allah.
Seni öldüreceğim. Göreceksin sen. Seni öldüreceğim.
Seni pis eşek. Senin yüzünden oldu bunlar. Kocam senin yüzünden öldü. Seni, seni bitireceğim lan.
Kardeşim hayır durun, sakin olun ya, ben bir şey yapmadım. Hayır kaçıyorum ben. Kardeşim.
Of ya, babam öldü benim ya. Başımıza bir de bu mu gelecekti anne? Of.
Evet oğlum, ben de çok üzülüyorum ama üzülmememiz gerek.
Of anne ya, başımıza gelmeyen kalmadı ya. Evimiz yandı, evsiz kaldık. Babamız gitti, şimdi de babam öldü ya. Of, ailemiz dağıldı.
Olsun oğlum, üzülme, hadi mağaramıza gidelim biz.
Of anne ya, babam da öldü. Ne yapacağız artık biz böyle? Evimiz de yok.
Oğlum biz bu şehri terk edelim artık. Gidelim bu şehirden. Evimiz yandı. Zaten baban da öldü. Bizim artık bu şehirde kalmamıza gerek yok. Hadi gidelim.
Evet doğru söylüyorsun anneciğim. Hadi gidelim bu şehirden.
Artık bu şehri terk etmenin vakti geldi de geçiyor bile.
Bu şehirden nefret ediyorum, nefret ediyorum. Babam gitti, evimiz gitti. Başımıza hep kötülükler geldi bu şehirde. Bu lanetli şehri terk edelim anne.
Evet oğlum, hadi gidelim bu şehirden. Hadi gidelim.
Bu lanet çukurdan çıkamıyorum. Lanet olsun. Hayır. Bu lanet olası maymun sesi nereden geliyor böyle? Hadi iskeletler, şu lanet maymunu bulalım ve ona gününü gösterelim. Dini bildireceğim. Maymun, ne yapıyorsun burada maymuncuk? Beni buradan çıkartın. Burası bizim bölgemiz maymuncuk. Şimdi seni çok güzel benzeteceğiz. İskeletler, saldırın şu maymuna.
Emredersin patron. Emredersin patron.
Hayır, saldırmayın bana. Hayır, sizi lanet iskeletler. Sizi öldüreceğim. Al bakalım, al bakalım sana. Sizi öldüreceğim. Çok sinirlendim. Şimdi seni öldüreceğim iskelet. Gel buraya.
Hayır King Kong, lütfen kıyma bana. King Kong, çok özür dilerim King Kong.
Yeter ulan benimle uğraştığınız. Herkes benimle uğraşıyor. Bir daha karşıma çıkarsan iskelet, bu sefer kemiklerini kırarım senin.
Tamam King Kong, bir daha asla karşına çıkmayacağım. Ne olur affet beni.
Şimdi buradan kaybol bakalım seni aşağılık herif.
Ne olur bana zarar verme. Ne olur, ne olur, ne olur.
Sonunda kurtuldum. Gideyim de ailemin yanına gideyim. Onlar şimdi beni merak etmiştir.
Canım ailem, beni bekleyin canım ailem. Bekleyin canım ailem, geliyorum. Nerede? Neredesiniz canım ailem? Hayır, neredesiniz oğlum? Hayır, olamaz. Karıcığım, oğlum neredesiniz? Ses verin lütfen. Neredesiniz? Eğer onların başına bir şey geldiyse kendimi asla affetmeyeceğim. Şimdi onları bulmaya gidiyorum. Neredesiniz?